Sen kimden öğrendin bunu? Kesin mi bu malumat?
Onu hiç sorma. Orasını hiç sorma.
Tamam, tamam anne. Sen git, ben halledeceğim. Tamam.
Kyria Veronica.
Buldunuz mu?
Her yeri arıyoruz. Fena bir havadis yok. Bunu bildirmek için geldim.
Ama onu bulamadınız değil mi? Ha? Hayatta mı, değil mi bilmiyoruz. Değil mi? Hastaneye götürün beni.
Sizi dinliyorum kumandan.
Bir malumat aldık Miralay. Sizi de alakadar eder tahminimce. Malum, kuvvacılara karşı bizimle işbirliği içindesiniz. Yanılıyor muyum?
Ben hala padişahımız efendimize tabiyim.
Ben de bunu kastetmiştim. Rıza Bey diye bir adamı arıyoruz. Kendisinin bu civardan geçeceği malumatını aldık. Onu yolundan alıkoymak hem bize hem de padişaha karşı büyük bir hizmet olur.
Bu hususta gayemiz bir.
Kim derdi ki Mustafa Kemal bir gün bizim ortak bir gayemiz olmasına vesile olacak diye.
Değil mi? Yakın bir zamanda bu odada nereden geldiğini bilemediğim bir kurşunla ölebileceğimi konuşmuştuk. Beni bu konuda ikaz etmiştiniz. Yanılıyor muyum?
Biz şimdi istikbali konuşuyoruz Miralay. Sizin hayatınızın zaten garantim altında olduğunu ispat etmiyor mu?
Öyle öyle. Rıza Bey'in geçeceği güzergahla ilgili malumatım var. Bu hususta içiniz rahat etsin. Ben halledeceğim.
Gir.
Kumandan?
Gelin lütfen general. Miralay bize mühim bir malumat açıklamak üzereydi.
Öyle mi? Neymiş bu mühim malumat?
Rıza Bey denen bir şahıs Mirni'ye geliyor. Aynı zamanda mebus olan bu şahsın amacı, misak-ı milli kararlarını meclisi mebusandan geçmesini sağlamak. Miralay onun güzergahına dair malumat almış. Yanılıyor muyum?
Yok.
Miralay'ın son dönemdeki icraatları takdire şayan. Bilhassa kendi halkını birbirine düşürmesi en ön sırada yer alıyor.
Ben halkımın aydınlanmasını sağladım. Hem de bir emirnameyle general.
Öyle, ona hiç şüphe yok. Kumandan, eğer müsaade buyurursanız bu Rıza Bey'in yakalanmasıyla bizzat alakadar olmak isterim. Madem Miralay da böylesine kıymetli bir malumata sahip, bizim ona bu vazifede yardım etmemiz icap eder. Kendisini yalnız hissetmesin.
Yok. Lüzum yok. Yani zahmet buyurmayın. Benim kafi miktarda askerim hazır.
Israr ediyorum. Bu adam Rıza Bey İstanbul'a ulaşamamalı. Ölü ya da diri ele geçirmemiz şart. Kendinizi yalnız hissetmeyin bu vazifede.
General haklı. Birlikte hareket edin. İcabını yapın.
O halde yola düşmek icap eder.
Kumandan. Miralay, askerleriniz hazır mı?
Sabah erken saatte hazır olmaları için emir verdim.
Güzel. Gün batmadan yola koyuluruz. Çıkabilirsiniz.
Kumandanım Azize Hemşire haber yollamış. Sizi görmesi icap edermiş.
Öyle mi? Şimdi vazifeye çıkıyoruz. Bilahare alakadar olurum ne meramı varsa.
Emredersiniz.
Arabacıyla konuştum. 2-3 saatlik yolumuz kalmış.
Vardık sağ salim ha askere.
Hele sizi sağ salim vatanperverlere teslim edeyim de ben işte o zaman rahat edeceğim beyim.
Vardık vardık Allah'ın izniyle. Sen kaygılanmayı bırak.
Hadi biraz sakinleşin Kirya. Fena bir şey olsa duyardık değil mi?
Aklım almıyor Lucy. Aklım almıyor. Leon neden böyle bir mektup yazsın? Sebebi ne olsun? Aklım almıyor.
Nedeni belli değil mi Kirya? Aşk. Olmayacak birine gönlü düştü belli ki. Belki de o da başa çıkamadı.
Ben o mektubu Yıldız'a yazdı zannetmiştim. Değilmiş. Başka bir kıza yazmış. Başka bir Türk kızı. Oh.
Ben şurubunuzu getirmiştim.
Gelin Hilal. Teşekkür ederim.
Aklımı kaçıracağım. Ya dediğini yaptıysa? Hani bana bunu nasıl reva görür bilmez mi ki? Hiçbir şey şu dünyada onun canından daha kıymetli değil. Bulamadılar. Koskoca Yunan ordusu. Simirni'de oğlumu bulamadı.
Kirya. Affedersiniz. Teğmen Leon'u mu arıyorsunuz?
Evet küçük hanım. Bir malumatınız mı var yoksa? Ha? Lütfen söyleyin. Tanrı aşkına lütfen söyleyin. Gördünüz mü onu? İyi mi?
Ben
Evet.
kordonda gördüm. İyiydi.
Kordonda. Ne vakit gördünüz? Lütfen söyleyin. Tanrı aşkına.
Birkaç saat evvel.
Şükürler olsun. Ne dedi? Konuştu mu? Ha? Bir şeyler söyledi mi size? Ne olur söyleyin. Ne olur.
Yok, ben uzaktan gördüm zaten.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.